Ünlülere dönelim. Sabriye nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Adada gayet her şey yolunda, çok keyifliyiz, e, iyiyiz, mutluyuz. E, bu hafta seriyi bozmadık. E, seriyi çok güzel bir seri yakaladık. İnşallah bugün de bu seriyi devam ettireceğiz. Arkadaşların e, moral ve motivasyonu çok iyi. Elimizden geleni yapacağız. E, Anıl kardeşime de inşallah dediği gibi olur bugün de onlar için. E, Gönüller takımına <laughs> başarılar diliyorum.
Nasıl yani?
Çok iddialı konuştu Anıl abi.
E yani inşallah onun dediği gibi olur dediğin.
İnşallah gönüller onun dediği gibi olur yani, geçer. Hani çok...
Gayet içten söyledi. Yani dedi ki onun dediği gibi de olsun, benim dediğim gibi de olsun gibi oldu, benim gibi oldu. Yani çok bizi çok düşünüyor herhalde, üzülmüş.
Gönüllüler kazansa da olur. Vallahi biz bugün
O yüzden teşekkür ediyoruz Sabriye.
Vallahi biz bugün çok iddialıyız. Elimizden geleni yapacağız.
Bravo, Anıl'a başarılar diliyorsun ama bugün biz kazanacağız diyorsun.
Anıl ve takımına başarılar dilerim.
Orada bir karmaşa oldu, onu halledelim. <laughs> Peki Adem, nedir durumlar sizde?
Bizdeki durum gördüğünüz gibi Sabriye <laughs> Sabriye işte <laughs> karşı taraf inşallah kazanır mı dedi, biz mi kazanırız dedi. Ben tam anlayamadım ama e, takımın durumu güzel.
Yanlış anladım.
Yani bir huzursuzluğumuz yok. Zaten skor, skorsal anlamda da çok iyi ilerliyoruz. E, bunun devamını getirmek istiyoruz. Bugün de yeni bir oyun var. Her oyun bizim için yeni bir zafer. E, bugün de bu zaferi kazanmak istiyoruz. Amacımız tabii ki onları aç bırakmak değil, karnımızı doyurmak. E çünkü burada ödül kazandığımız zaman ertesi gün yine açız biz. Yani e, burada açlık yaşamayan bir takım yok. Onlar da yaşıyor, biz de yaşıyoruz. E, o yüzden iyi olan kazansın. E, karşı tarafa da başarılar.